Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Tinkercad üzerinden bir isimli anahtarlık tasarımı yapacağız. Tasarımımıza geçmeden önce projemizin adını yazarak başlayalım. Projemizin adına isimli anahtarlık yazıyoruz. Ardından anahtarlığımızın temel şeklini oluşturacak olan kutuyu alıyoruz sahnemize. Kutumuzun ölçülerini 50'ye 30 olarak ayarlıyoruz. Yükseklik değerini de 5 mm yapıyoruz. Evet, ölçü değerlerimiz 50'ye 30'du ve yükseklik değerimiz de 5 mm idi. Şimdi bunun içerisine isim yazacağız fakat içerisini birazcık oymak istiyorum. Bir delik açacağız içerisine. Onun için delik özellikteki kutuyu alıyorum sahneme ve onun ölçülerini 40'a 20 olarak ayarlıyorum. Yükseklik değerini de tekrar 5 mm olarak ayarlıyoruz yukarıdaki şekildeki gibi. Şimdi bu iki şekli hizalayarak yukarıdaki kutumun içerisinde bir oyuk oluşturacağız. Hizalıyoruz. X ve Y ekseninde ortalı bir şekilde hizaladık. Bu halde delik açarsak tabanı da delmiş oluruz. O yüzden delik açmadan önce, yani gruplandırmadan önce delik olan kutumu 2 mm havaya kaldırıyorum. Şimdi şeklimi seçerek gruplandır diyorum ve anahtarlığımın içerisinde kutu şeklinde bir delik oluşturmuş oldum. Şimdi anahtarlığımız bir dikdörtgen şeklinde görüyorsunuz. Buna dilerseniz biraz daha oval bir görünüm kazandıralım. Tekrar geri alıyorum yaptığım işlemi. Şurada. Delik açmadan önce yapacağız bunu. Şeklimizi seçip şuradan yarıçap değerini birazcık artırırsak, köşelere dikkat edin. Evet, daha oval bir görünüm kazanır anahtarlığımız. Dilerseniz dikdörtgen şeklinde de bırakabilirsiniz. Şimdi yeniden delikle birlikte hizalıyoruz ve delik olan kutuyu 2 mm yükselterek tüm şekli seçip gruplandır diyoruz. Evet, anahtarlığımızın İçini kutu şeklinde delmiş olduk. Şimdi buraya ismimizi yazacağız. Herkes kendi ismini yazacak. İsim yazmak için aşağı doğru iniyorum ve şuradaki metin text aracımı sahneme alıyorum. Burada metinle ilgili düzenlemeleri yapacağımız bir menü açılıyor sağ tarafa. Burada metin yazan yere adımızı yazıyoruz. Adımızı yazdıktan sonra burada yükseklik, bevel ve segmentler özellikleri var. Bunlarla oynayarak istediğiniz gibi adınızı düzenleyebilirsiniz. Bu bevel harflerin kalınlığını ayarlamamızı sağlıyor. Yüksekliği yukarıdan ayarlıyoruz. Segmentler de yine harflerle ilgili görünümü değiştirmemizi sağlıyor. Şuradan da yazı tipini istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Size kalmış gerisi. Şimdi yazımızı tabii ki buraya sığabilmesi için biraz küçültmemiz gerekiyor. İsmi uzun olanlar, büyük olanlar buraya sığacak şekilde isimlerini küçültmeleri gerekiyor. Ben burada kendi ismime göre şöyle metini şuraya alırsam bakın bu haliyle bile taşıyor. O yüzden biraz kenarlardan ismimi şu şekilde küçültüyorum. Tabi burada kesin bir ölçü veremem. Çünkü herkesin isminin uzunluğu farklı olabilir. O yüzden siz bu kutuya sığacak şekilde ayarlamanızı yapacaksınız. İsmin rengini ise şuradan sarı olarak ayarlıyorum. Dileyen dilediği rengi seçebilir. Ardından iki şekli birden seçerek X ve Y ekseninde ortaya hizalayacağım. Hizalama işlemini de tamamladım. Şöyle alttan bakarsak, bakın şeklimize alttan bakarsak alttan da gözüküyor ismimiz. Bunun önüne geçmek için adımızı 1 milimetre de olsa biraz daha yerden yükseltirsek artık alttan ismimizi görmeyiz. Yine buradan dediğim gibi şuradaki düzenlemeleri yaparak adınızla ilgili nasıl görünmesini istiyorsanız değişiklikler yapabilirsiniz. Yazı tipi vesaire bir sürü ayar var burada. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanın.
Evet. Şunu seçtim ben tekrar. Şimdi tekrar adımı birazcık daha küçülteceğim. Hizam büyük ihtimalle bozuldu. Tekrar hizalıyorum. İkisini birden seçip X ve Y ekseninde ortaya hizaladım. Evet. İsmimiz hazır. Şimdi anahtarlığımıza bir tutma kulbu tasarlamamız gerekiyor. Anahtarlığımızı anahtarlarımıza takabilmek için bir kulp gerekiyor. Onun için tüp şeklinden faydalanacağız. Tüp şeklimizi alıyoruz sahnemize. Ve bunun ölçülerini 10'a 10, yükseklik değerini ise 5 mm olarak ayarlıyoruz. 10'a 10 yaptık ve 5 mm yaptık. Şimdi bu şekilleri hizalamadan önce adımızla anahtarlığımızın şablonunu gruplandıracağız. Gruplandır diyoruz. Gruplandırma işlemini yaptığımız zaman bakın adımızla tekrar anahtarlığın rengi olan kırmızıya büründü. Buradan katıya tıklayarak çok renkli aktif ederseniz ilk halindeki gibi kendi rengine dönecek. Şimdi 10'a 10 ve yüksekliği 5 olarak düzenlediğimiz tüpümüzü ve anahtarlığımızı seçiyoruz ve bunları hizalıyoruz. Hizalama işleminde sadece Y ekseninde ortaya hizalıyoruz. X ekseninde biz kendimiz sürükleyerek veya klavyeniz bilgisayarınızdan yapıyorsanız klavyenizin yön tuşlarını kullanarak şu şekilde yaklaşıyorsunuz. Ben şu anda klavyemle yapıyorum. Evet, bu halka bakın şu şekilde olmayacak. Biraz daha yakından göstereyim. Şimdi bunu şu haliyle birazcık daha içeriye girebilir. Ya da şu hali güzeldir. Fazla içeriye girmesin. Bu haliyle ayarladıktan sonra ben klavyeyle yaptım. Siz farenizle veya telefon veya tablet kullanıyorsanız parmağınızla bu şekilde ayarladıktan sonra tekrar hizasına bakacağız. Biz sadece y ekseninde ortaya hizalamıştık. Bakın onu bozmadık. X ekseninde de kendimiz sürükleyerek hizaladık. Şimdi bu kulp kısmını da istediğiniz bir renk yapın. Kulp kısmında yeşil yapıyorum ben. Ardından tüm şekli seçip gruplandır diyorum.
Ve anahtarlığımı tek bir parça haline getirmiş oldum. Evet, isimlikli, üzerinde adımızın yazdığı bir anahtarlık tasarımını Tinkercad'de yaptık. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sonraki derslerimizde ve projelerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.